Battlefield'da ne kadar iyi olduğumu bilmeyen yoktur. Ananı satayım lan. Lan bombaya öldü. Askerler ananı s- Allah'ım ne oldu? Ananı sikeyim. Lan! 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 Yok mutfak, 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 Haluk. Benden kaçabileceğini mi? Selamlar. Bugün Battlefield altı ile ilgili ortaya çıkan yeni sızıntıları inceleyeceğiz. Hani bazen öyle sızıntılar olur ya, insanın kafasında bir anda deli sorular ortaya çıkar. İşte bunlar da o türden. Bu sızıntılar oyunda yer alabilecek yeni özelliklere ve geri dönen özelliklere ışık tutuyor. Oyun muhtemelen ya bu yıl ya da gelecek yılın başlarına çıkar. Ama E A diyor ki G T A altıyı bir bekleyelim, ondan sonra Battlefield çıkartırız. Şimdi bir Reddit kullanıcısı var. Bu hikaye bir yerden tanıdık geldi mi? Her şeyin kaynağı orası zaten anasını satayım. Neredeyse her sızıntıyı oradan duyuyoruz. Neyse, bu kullanıcı teaser fragmanındaki savaşın geçtiği yeri Mısır'ın başkenti Kahire olarak işaret etti. Kendisinin yaptığı açıklama şu şekilde. Binalardaki duvar yazılarında Mısır'ın geleceği için gibi bir şey yazıyordu. Ancak başka bir Arapça bilen Twitter kullanıcısı bunun aslında Ahmet Alcani için sağlıklı bir gelecek olduğunu söyledi. Yani yazan yazı buydu. Bu bir çeviri hatası mı yoksa okuma hatası mı? Bunu ancak dil uzmanları çözer. Ama ne fark eder ki? Her neyse. Daha ilginç olanı ise bu Reddit kullanıcısının söylediğine göre haritadaki bazı yapılar Mısır'daki açık tuğlalı binalara tıpatıp benziyor. Yani detaylar ne kadar da uyumlu diye bakılınca gerçekten de etkileyici bir tespit. Ayrıca klima üniteleri, palmiye ağaçları ve Kahire siyah sarı yol şeritleri gibi detaylar da bu bölgede olan her şeyle uyuşuyor. Bir diğer dikkat çeken şey ise fragmanda görülen tank sahnesi. Tank büyük bir kemerli yapıya çarpıyor ve bu yapı bir camiye benzetiliyor. Dahası Reddit'te başka bir kullanıcı Cebelitarık'taki kayalık yapılarla aynı görseller dedi. Bu da Battlefield altının sadece Kahire'de değil aynı zamanda Cebelitarık'ta da geçeceği anlamına gelebilir. Bu durum İngiltere'nin de çatışmalara dahil olabileceği ihtimalini gündeme getirmekte. Geldik oyunun test aşamalarına. Bir Reddit kullanıcısı geçen yıl yapılan bir test oturumuna katıldığını iddia etti. Test sürümü o kadar heyecan vericiydi ki neler gördük neler. Ama işin aslı şu ki harita çok büyük değildi ama piramitlerin kenarda olması oldukça dikkat çekiciydi demiş. Hatta bu kullanıcı kendi oynadığı haritanın teaser fragmanındaki haritaya oldukça benzediğini de söyledi. Test aşamasındaki dikkat çeken bazı özellikler ise şunlardı. Çömelerek koşma. Battlefield beşteki çömelerek koşma hareketi fragmandaki asker animasyonlarıyla tam uyumlu. Yani çömeldiğimizde koşmaya devam ediyorsunuz. Yani kayıyorsunuz. Araçlar için onarım ve yeniden ikmal istasyonları. Battlefield beşteki lojistik sistemin bir daha geliştirilmiş hali. Artık araçlar sadece belirli noktalarda tamir edilebilecek ve mühimmat alabilecek. Hadi bakalım. Şimdi bir de savaşlar yetmiyormuş gibi bir de tamircilikle uğraşacağız. Delta Force tarzı bir yan eğilme özelliği test edilmiş. Duvardan sarkarak ateş etmek. Yani düşmanlarınız sizin ne yaptığınızı görmeden başlarına kurşun yağdırabilirsiniz. Ekipman mühimmatlarının zamanla yenilenmesi.
Bu özellik destek sınıfı oyuncularının biraz zorlanmasına sebep olabilir. Mühimmatlar zamanla yenileniyor ama bu özellikle destek sınıfının dengesini etkileyebilir. Yani destek sınıfı daha fazla mühimmat verecek ya da daha fazla kolaylaştırılacak. Henüz kesin bir şey yok. Fetih modunda yeni puanlama sistemi. Bu yeni sistemde harita üç bölgeye ayrılacak ve her bölgeyi tamamen ele geçiren takım kazanacak. Klasik puanlama sistemi ile birleşip birleşmeyeceği ise hala belirsiz. Battlefield üç karakterleri ve yeni sınıflar. Saldırı, destek, keşif ve sağlık görevlisi gibi klasik sınıflara ek olarak birkaç yeni sınıf eklenmiş. Sınıfların daha özelleştirilebilir olup olmayacağı ise kesin değil. Bu da demek oluyor ki her birisi oynanışa yeni bir tarz katacak. El hareketleri ve emote sistemi. Klavye veya mikrofon kullanmadan iletişim kurabileceğiz. Savaşta bazen sadece parmak işaretlerinizle bile her şeyi anlatmak mümkün olabilecek. Ve tabii ki de Battlefield'ın klasiği, yıkılabilir haritalar. Fragmanda da gördüğümüz gibi çevresel yıkım mekanikleri detaylandırılmış. Fakat haritaların ne kadar yıkılabilir olduğu hakkında henüz net bir bilgi yok. Bir de oyuna tankların arkasına tutunma mekaniği eklenmiş. Yani bu oyuna ne kadar bir etki katar bilmiyorum ama bence eğlenceli olur. Tabii ki tüm bu bilgiler sadece sızıntılara dayanmakta ve final sürümünde değişiklikler olabilir. Ancak E A ve DICE'ın bu efsane seriyi nasıl şekillendireceğini görmek gerçekten çok ilginç olacak. Battlefield Labs testleri sayesinde daha çok bilgiye ulaşabiliriz. DICE'ın resmi blog yazılarıyla da gelişmeleri takip edebileceğiz. Ama dikkat edelim, fazla heyecana kapılmamak lazım. Çünkü en son Battlefield oyununu hatırlıyoruz, öyle değil mi? Peki ya siz bu sızıntılar hakkında neler düşünüyorsunuz? Battlefield altıdan beklentileriniz nelerdir? Yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.